Süleyman Ateş Hoca diyormuş ki Kur'an'a göre Hazreti İsa ölmüştür diyormuş. Çünkü Enbiya suresinde Peygamberimize hitaben sallallahu aleyhi ve sellem senden önce hiçbir insana ebedi yaşama vermedik. Sen ölürsen sanki onlar ebedi mi yaşayacaklar buyurulmaktadır. Ayrıca Ali İmran ve Maide surelerinde Hazreti İsa'nın vefat ettiği açıkça belirtilmektedir. Ölmüş insanın yeniden aynı beden içinde dünyaya gelmesi mümkün değildir. Bu hususta müminin suresinde sure, de belirtilmektedir diyor. Öyle demiş hocamız. Şimdi e, hocamız bakın verdiği örneğe e, nasıl yanlış yaklaştığını göreceğiz. Enbiya suresinde peygamberimize hitaben senden önce hiçbir insana insana ebedi yaşama vermedik. E, biz Hz. İsa ebedi yaşayacak dedik mi? Demedik hocam. Şöyle bir şey yok inşallah. Bak göğe alındı diyoruz. Evet. Gelecek vefat edecek. Peygamber Efendimizin yanında mezarı hazır zaten. Oraya gömülecek. Evet. evet. Evet hocam. Biz bunu biliyoruz. Bu buna delil değil ki. Evet. Ne alakası var? Bağlantısı bir delil vermiş. Evet. Sen ölürsen sanki onlar ebedi mi yaşayacaklar? Yani yine aynı şekilde. Evet. Biz Hazreti İsa'nın göğe alındığını, geleceğini, vefat edeceğini Peygamber Efendimiz yanına gömüleceğini söylüyoruz. Evet yani hocam. yaşayacak, ömrünü tamam edecek ve Peygamber Efendimiz yanına gömülecek. İnşallah hocam. İnşallah. Ayrıca Ali İmran ve Maide surelerinde Hazreti İsa'nın vefat ettiği açıkça belirtilmektedir. Süleyman Ateş hocam kaç yaşında? 80'e yakın olur. 80. Mi? E, 80 senede kaç gece olmuş oluyor toplam? 28, 20, 24 bin. 24 binden fazla bin. hocam. 26 bin falan. O, hocam o zaman binlerce kere Ölmüş, dirilmiş. Evet. Peki o nasıl oluyor? <laughs> İnşallah. Çünkü her gece yattığında insanın ruhu alınıyor, ölüyor. Ayet var. Siz ölürsünüz diyor Allah. Canını, canınızı alırım, ölürsünüz diyor. Evet. Sonra size ruhunuzu geri veriyorum diyor Allah. Yeniden diriltiyorum sizi diyor. Bir kısmınıza ruhunuzu geri vermiyorum diyor. Ölüyor o diyor. Evet. Değil mi? Evet. Ama her insan her gün akşam yattığında ölür. İnşallah. hocam. Ruhunu teslim eder Allah'a. E, sabaha yeniden diriliyor. 100 yıl ölü kalan insandan bahsediyor. Evet hocam. Değil mi? Evet. Cenab-ı Allah ayette. E sonra diriltiyor onu. İnşallah hocam. Kef. Evet. Ee, peki bu açıkça belirtildiğine göre, bunlarda olduğuna göre burada yanlış düşünüyor. Çünkü evet. Hazreti Hz. İsa bak uyku halindeki ölme kastediliyor Hz. İsa'da. Evet hocam. O, aynı kelime var. Uyku halindeki ölme. Evet. Ben seni diyor uyku haline getirdim, uyur uyku halindeyken Allah seni göğe aldım diyor. Evet. evet. Yanıma aldım. Evet. Bak seni öldürmediler ve asmadılar diyor. Allah bir daha tekrar diyor, onu kesinlikle katletmediler. Evet. Bu ne demektir katletmediler, asmadılar? Öldürmediler. E, yani. Öldürmediler diyor. Yani. Öldürmediler ama öldürüldü. Öldü veya. Olur mu böyle şey? Olmaz inşallah. Şimdi hocam dediği bu. Allah öldürmediler, asmadılar diyor. Öldürmediler, asmadılar ama. Yine de öldü. Bunu söylüyor. Evet. Allah öldürmediler deyince öldürmediler işte. Evet. O kadar. Ve tuzaklarını bozdum diyor Allah. Tuzak bozmak ne demektir? Hz. İsa öldürün, öldür mesela şehit edilmiş olsaydı tamamdı. Evet. Değil mi? Evet. Ama Allah katımı aldım diyor. Evet. Katımı aldım. Ve arkasından diyor ki bak sadece ona mahsus olmak üzere sana uyanları diyor. Kıyamete kadar küfrün üstüne geçilecek. Evet. Hiçbir peygambere dememiş. Bir tek ona diyor. Ve Hz. İsa'yı o kıyamet için bir alamettir diyor Hz. İsa Aleyhisselam. Hiçbir peygambere dememiş, bir tek ona deniyor. Üçüncü olarak ne diyor? Hocam Ay sizler de. bilirsiniz inşallah siz açıklamıştınız. E, andolsun kitap ehlinden ölmeden önce ona inanmayacak kimse yoktur. Burada da gerçek ölüm olacağını e, delil olarak Bak mesela buradaki evet. hakikaten buradaki ölüm kelimesi gerçek kelime ölüm anlamındadır. Evet. Mevt dediğin geçiyor değil evet mi? Evet hocam inşallah. Mesela aynen tamam. <laughs> Rüyadakinde mevt geçmiyor. Evet. Mevt ayrıdır. Uyku halindeki ölüm de kullanılan e, kelime geçiyor. Evet hocam. İnşallah. Ve Hazreti İsa da tabii uyku halinde alınmıştır göğe alınırken. Evet. İnşallah. İnşallah. Onun için Süleyman Ateş hocamızın sözleri doğru değil İnşallah hocam İnşallah ee, Selamun Aleyküm hocam Aleyküm selam Bugün Süleyman Ateş köşe yazısında Hazreti İsa'nın tekrar gelişiyle kendisine gelen bir soruya cevaben Hazreti İsa ölmüştür ve geri gelmeyecektir demiş Allah'ım <laughs> adam. Hocama bir şey oldu Günlerden beri ya bu kaçıncı Yani bin kere demiştir Hazreti İsa gelmeyecek diye Vatan gazetesinde Mehdi çıkmayacak İsa gelmeyecek Evet. Ya hocam anladık ne diyorsun hocam böyle? Sürekli hocam bunu yazıyor köşesinde. Cevap yok, yok diyorsun. <laughs> evet. Beyin cerrahı olarak şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Beyindeki damarlar kim Kimim ben ama? Hocamızı tenzih ederiz. Genel olarak bir mantık olarak mı diyorsun? Mantık olarak genel olarak. hocamız ne abi? Hocamız bayağı yaman. ilmi var, bilgisi var. Fakat sadece bu konuda yanlış İnşallah. düşünüyor. İnşallah. Halbuki Allah ayet Hazreti İsa için Oysa onu öldürmediler. Ma kateluhu diye Allah. Katletmediler. Ve asmadılar diyor değil mi? Ve onu asmadılar diye bildirmektedir. Süleyman Teş ayeti bilmiyor olabilir mi? Eğer Bildal de bu açıklama yapıyorsa bu kişi hakkında ne e, söylersiniz hocam diyor. Ne söyleyeceğim Allah ilmini artırsın diyoruz. Vatan sizden çıksa hocam düzelir aslında. <gülüyor> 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 o binaya girmese yeter. <laughs> E, akşama kadar neydi onun patronları sahipleri? Zafer Mutlu, bir. Güngör Mengi. E şimdi kardeşim Zafer Mutlu sağında, Güngör Met Mutlu, M Güngör Mengi. He, Mengi. de solunda. Şimdi beraber sohbet ediyor, konuşuyorlar. <laughs> ne olur bir insan ya. <laughs> Tabii ki görüşlerinde değişiklik oluyor hocamızın demek ki. E, bir de maaş alıyor. Şimdi Hz. İsa gelecek dese maaş havada kalır. <laughs> Değil mi? Hocamız elini uzatır ama maaşa bir türlü ulaşamaz. <laughs> geri geri çeker. <laughs> Ee, ama söyledim mi maaş direkt <laughs> cebine girer inşallah. i̇nşallah. Ya böyle bir şey de var, durum da var. Yani asla maaş alamaz. Mehdi gelecek derse, darvinizm bir gerçektir derse, e, yani e, şey Darwinizmin yok olması bir gerçektir. Yani değil mi? Darwinizm yıkılmıştır. E, Kur'an'da evrim yoktur derse e, Süleyman hocam derler. Biz toplantı yaptık. Artık sizin emeklilik vaktiniz gelmiş derler. Değil <gülüyor> mi? <laughs> ve evet, evet. hocam emekli olur. Evet. Emekli olmaması için sürekli bunlar demesi gerekiyor hocamız. İnşallah. İnşallah. Ee, soruluyor. Televizyonda cübbeli olarak bilen kişi Mehdi ve Deccal gibi kavramları kullanarak bana der, bak, Hz. İsa'nın tekrar dünya geleceğini anlattı. Bu konuşmalar inançlı bir tanıdığımı etkilemeye başladı. Kur'an'ı kaynak göstermeden yapılan bu açıklamada Buhari hadislerini kaynak gösteriyor. Nasıl? Kur'an'da üç tane ayet var. Nasıl olmuyor? Evet hocam. Sana inananları diyor Cenab-ı Allah. Şeytanlar Allah'a bak. Sana inananları, seni sevenleri kıyamete kadar küfrün üstüne Hı. geçireceğim. Evet hocam. Diyor. Maşallah. Seviyor musun İsa'yı? Canımdan çok. Deli gibi hocam. E İnşallah. Bitti. İnşallah. Hristiyanlar seviyor musun? Seviyor. Demek ki Hristiyanlarla Müslümanlar birleşecekler. Kıyametin son anlarına kadar size hakim edeceğim diyor Allah. İnşallah Ayet. Hocam. İnşallah. Bir kere oluyor bakın. Dünya hakimiyetini söylüyor Allah. Kur'an'da dünya hakimiyetini bahsediyor. Bir kere. İnşallah hocam. Ve sırf İsa için bunu söylüyor bakın. Hiçbir peygamber Allah bunu söylemiyor. Evet. Bizim peygamberimiz dahil. Hiçbir peygambere söylemiyor bak. Seni sevenleri kıyamete kadar dünyaya hakim edeceğim diyor evet. Allah. Evet hocam. Ve diyor ehli kitaptan, Hristiyan ve Musevilerden, iman etmedik. Hiçbir fert bırakmayacağım. Hepsini iman ettireceğim sana diyor. Evet Allah. hocam. Hazreti İsa evet. için. Ve dikkat edin. Sadece Hazreti İsa için söyleniyor bu. Evet. Sadece ona. Ne Hazreti Musa'ya ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e evet. hiçbirine denmemiştir. Evet hocam. Sadece Hazreti İsa'ya denmiştir. İsa Mesih diyor Allah. Kıyamet için bir alamettir diyor. Elhamdülillah. İnşallah. Kıyamet alametidir evet. diyor. İsa'nın gelişi Mehdi'nin çıkışı, kıyamet Mehdi'nin çıkmasını zaten bitti. Kıyamet artık baş göz üstünedir. İnşallah hocam. Herkes bir de Mehdi çıktı mı tamam. Çünkü kıyameti durduran şahıslar Allah'ın izniyle. İnşallah hocam. Allah onun yüzü suyu hürmetine kıyameti durduruyor. İnşallah hocam. İnşallah. Kur'an Kur'an kaynak göstermedi hata yapmış ama biz gösteriyoruz bak. İnşallah. Buhari hadisleri kaynak gösteriyor. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace, evet. Sünen-i Nesai, Sünen-i Davud hepsinde var. Hepsinde var hocam inşallah. Burada bütün ehli sünnet kaynaklarında var. Evet hocam. Ve dört mezhepte haktır. Evet. İsa'nın inişi, Mehdi'nin çıkışı. Evet hocam. Caferilik, Alevilik, Bektaşilik, Vehhabilik. Evet, hepsinde. Evet hocam. İnşallah. Hepsinde. Şiilik, evet. Hepsinde Mehdi'nin çıkışı haktır. İsa'nın inişi haktır. İnşallah. Aksine savunan kim sormamıştır? Evet. Sizden bu konunun özünü kısaca anlatmanızı söz konusu kişinin söyledikleri şeylerin Kur'an-ı Kerim'e dinimizde yeri ol, olup olmadığını öğrenmek istiyorum diyor. Ee, Sezer Sezin kardeşimiz sormuş. E bakın gürül gürül anlattık. Ha adam diyordu ki kardeşim ben başka türlü düşünüyorum. E, biz Kur'an'dan delil verdik. Evet. Bütün kütübü sildeden delil veriyoruz. Evet. Bütün mezhep imamlarından delil veriyoruz, İslami. bütün üst, İslam aleminden delil veriyoruz ve meydana gelen delilleri gösteriyoruz. Evet. Bak çok önemli. Evet. Aleni deliller oluşmuş artık. Evet. Net Mehdi'nin çıkış alametlerini insanlar eliyle tutup gözüyle görüyor artık. Evet. Net oluşmuş. Evet. E yok dersler olmaz. Hiç Mantıksız olur. Inşallah. doğru olmaz. İnşallah.